Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Arkadaşlar bugün bir duyuru geldi. Bunun hakkında sizlere efsane bilgiler vereceğim. Arkadaşlar bu videoyu çok zor şartlarda çektiğim için facecam açamıyorum, kusura bakmayın. Belki birkaç gün boyunca böyle facecamsiz video gelecek ama özür dilerim. Yani sizleri de videosuz bırakmak istemiyorum. Öncelikle arkadaşlar videomuza geçmeden önce bildiğiniz üzere çekilişimiz başladı ve çekilişimiz arkadaşlar on gün uzatıldı. Çekilişimiz arkadaşlar neden uzatılmıştı? Hemen kısa bir bildirim, yani kısa bir duyuru yapayım. Dünkü videoda söyledim ama izlemeyenler için şimdi de söylüyorum. Arkadaşlar sınavlarım olduğu için çekilişimiz on gün uzatılma kararına geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın, özür dilerim hepinizden. Bu çekilişi başlattığımda okulları ile alakalı hiçbir bilgi yoktu. Yani ne bakanlardan olsun ne devletten olsun arkadaşlar. Yani bu tarihte açılacak diye. O yüzden ben de uygun gördüğüm tarihte on bir Mart'tı. Ama arkadaşlar yirmi bir Mart'ta uzatıldı. Dediğim gibi sınavlar olduğu için. Evet arkadaşlar, e, çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Bebeler kanalına abone olacaksınız. Videoya like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her iki kanala da ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız sizler çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen bunu da söyleyelim ve Konami'nin gönderdiği bildirime tıklayayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami dört yüz milyon indirilmeye ulaşmış. Pardon, P E S. Hemen şöyle göreceksiniz zaten. Belki birçoğunuz da okumuştur. eFootball P E S iki bin yirmi bir oynadığınız için teşekkürler. P E S Mobile dünya genelinde dört yüz milyon indirmeye ulaşmak üzere bu başarıyı kutlamak için bir geri sayım kampanyası düzenleyeceğiz. dört yüz milyon gol e, başladı demiş arkadaşlar, gol kampanyası. Bu kampanyada kullanıcılar tarafından hem konsolda hem de mobilde atılan toplam gol sayısına göre şahane ödüller vereceğiz. Ulaşılan her gol kilometre taşıyla birlikte tüm kullanıcılar için yeni bir ödülün kilidi açılacak. dört yüz milyon gol kilometre taşına ulaşıldı, ulaşıldığında tüm kullanıcılar dört yüz milyon pardon dört yüz MyClub parası alacak. Özür dilerim. Düşününsenize dört yüz milyon MyClub paramız oluyor. Resmen hile gibi bir şey. Hemen online olun ve golleri biriktirmeye başlayarak dünya geneli gol toplamına katkıda bulunun. Arkadaşlar bir gol atsanız bile katılıyorsunuz bu kampanyaya. Hiç gol atmasanız bile katılıyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Zaten bu gol kampanyası önceden de gelmişti. üç yüz elli milyon indirmeye özel. Gol kilometre taşlarına göre ödüller arkadaşlar. Bir tane siyah top elli milyon golde, yüz milyon golde iki tane siyah top ve toplamda üç tane siyah top, yüz elli milyon golde üç tane siyah top ve toplamda arkadaşlar altı tane siyah top kazanmış oluyoruz. iki yüz milyon golde sözleşme bileti kırk tane, iki yüz elli milyon golde kırk tane arkadaşlar özel antrenör dört yıldızlı gelecekmiş. dört yüz milyon golde ise arkadaşlar dört yüz MyClub parası gelecekmiş. Yani bir milyon gol bir MyClub parasına eşit gibi bir şey. Kampanya dönemi ise arkadaşlar Mart'ın on birinde, yani bir günden itibaren başladı ve Nisan'ın birine kadar devam edecekmiş. Bu kampanyaya katılmak için kaydolmaya gerek yoktur. Kampanya sırasında atılan tüm goller ve toplam gol sayısı için otomatik olarak sayılır. Kampanya sırasında sadece sonuna kadar oynanan maçlarda atılan goller toplam gol sayısı için geçerli sayılır. Ödüller haftalık bakım sırasında gönderilecek, yani perşembe günü büyük ihtimalle verilecek arkadaşlar. Her ödüllü her ödülü sadece bir defa alabiliriz. Bunu da zaten biliyoruz. dört yüz milyon gol ödülünde kampanya olarak arkadaşlar giriş kampanyasında toplam altı tane gold ve bir tane siyah top temsilci kazanmak için kampanya döneminde yedi defa giriş yapın diyormuş. Mart'ın on beşinde, yani e, baktığımızda da ne zaman geliyor? Haftaya pazartesi gününden geliyor arkadaşlar. Her gün sadece bir giriş bonusu alabilirsiniz diyor. Toplamda arkadaşlar e, ilk gün giriş yaptığımızda sarı top, ikinci gün giriş yaptığımızda sarı top, üçüncü gün sarı top, dördüncü gün sarı top, beşinci gün siyah top. Bildiğiniz üzere yedinci gün siyah top alırdık ama beşinci gün siyah top aldık. Altıncı gün sarı top, yedinci gün sarı top alıyoruz. Match Day en güzel kampanyası bu olmuş bence ve bir de MyClub parası olmuş. Match Day'de iki kat MyClub parası kazanın diyor. Yakında bir kampanya düzenleyeceğiz ve Match Day'de ilk kez tamamlama ödülü olarak iki kat MyClub parası kazanabileceksiniz. Daha fazla ayrıntı için oyundaki etkinlik bilgilendirmesine göz atabilirsiniz diyor. Notlar ise notlarda da bakın bura çok önemli. Süreleri dolmadan önce ödülleri gelen kutunuzdan mutlaka alın, yoksa silinir. Program ve ayrıntılar önceden haber vermeden değiştirilebilir. Yani arkadaşlar bu giriş kampanyası önceden haber verilmeden değiştirebilirmiş. Konami'nin notlarında da bu var. Evet arkadaşlar, ikon gene yok. Konami bedava ikonu neden vermiyorsun? Eğer yani keşke sesimizi duyurabilsek. Konami'ye neler demezdim ki. Önce Türkçe spikerden başlardım, sonra bedava ikondan çıkardım. Çünkü arkadaşlar geçen sene bile bedava Maradona vermiştim. Bu sene neden vermiyorsun? Sonuçta bu Konami'nin oyunu. Sonuçta bu senin oyunun. Ee, dört yüz milyon indirme az bir sayı değil. dört yüz milyon indirmeye ulaşmışsın. Neredeyse e, yarım milyar mı diyelim, öyle bir şey. E, pek fazla da matematikle aram yok. Zaten bugün de matematik sınavımız vardı.
Çok kötü geçti. Zaten kimin kötü geçmez ki matematik. Arkadaşlar sınavlara girdiyseniz e, düşük aldığınız, yüksek aldığını, aldıklarınızı ve düşük aldıklarınızı herkes yazsın. Dürüst olun. Herkes yazsın ve ben matematikten büyük ihtimalle on beş ve ben söyleyeyim yani on beş arasında bekliyorum. Belki on arasında da, yani sıfır ile on arasında bekliyorum. Ne yalan söyleyeyim. Yani ben matematikten, yani şu an açıklaman, açıklanmadığı için söylüyorum arkadaşlar. sıfır ile on. Yani en fazla beklediğim puan on beş. Taş çatlasın on beş puanı bekliyorum. Ne yalan söyleyeyim, biraz daha moralim tabii ki de bozuk. Ne yapalım, sağlık olsun. Arkadaşlar sizler de canınızı sıkmayın. Dünyanın sonu değil sonuçta. Ee, düşük alan kardeşlerimize diyorum. Ee, yüksek alan kardeşlerimize de başarılarını diliyorum. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz bu kadardı. Öncelikle bir bedava ikona değinmek istiyorum. Bedava ikon neden gelmedi? Geçen seneki ödüllerde ise gene aynı buna benzer bir ödül verilmişti. E, hatta geçen sene arkadaşlar bedava efsane verilmişti. Bakın üç yüz elli milyon indirmeye özel gol taşlarında bedava efsane veriyorsun. Ama abi burada vermiyorsun ya Konami ya. Anlayamıyorum abi, bu ne ya? Vallahi cidden geçen sene bile iki tane, yanlış hatırlamıyorsam iki tane efsane vermiştim. Bu sene siyah top. Abi artık siyah toplar öldü. Yani normal kartlar arkadaşlar bildiğiniz üzere hiçbir işe yaramıyor. E, yaramayan kartlarda biz ne yapalım? Bedava iki tane ikon ne zaman gelecek? Arkadaşlar bedava iki tane ikonunu hemen de söyleyeyim. Bildiğiniz üzere geçen sene beş Mart'ta e, Maradona verilmişti. Bu sefer de arkadaşlar Haziran ve Mayıs ayında bekleniliyor. Yani UEFA Euro iki bin yirmi bir kampanyasıyla beraber verilmesi bekliyoruz. Ee, İnşallah Haziran ve Temmuz ayları arasında güzel bir kampanyayla Konami bizlere e, verir, yani bedava iki tane ikonumuzu bari verir. Pek fazla da iyi değil ama en azından ikonumuz var. Yani ikonumuz geldi deriz. Senede savunacağımız bir dal olur Konami. Evet arkadaşlar, şöyle de baktığımızda da pek fazla deneyecek bir şey yok. Şöyle tıklayalım. Ee, bakalım ne gelmiş ikon olarak. Zaten Chelsea ikonlarını biliyordunuz birçoğunuz. Play of the Week. Hangi isimler var? Lampard ve Petr Cech. Kaleci Petr Cech için açmaya değer bence. Tabii ki de o bir oyuncuya da kötü demiyorum. Güzel bir isim. Play of the Week olarak kim gelmiş? Lewandowski gelmiş. Güzel. En sevdiğim santrafor oyuncusu Lewandowski'dir. Bu arada arkadaşlar dün efsane bir video geldi. O videoyu da sakın kaçırmayın. Güzeldi. Zevkliydi en azından. İnşallah beğenmişsinizdir izleyen kardeşlerimizin açısından. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Cansınız, kralsınız. İnşallah bir sonraki videomda Allah nasip eder ki facecam'li çekerim. Facecam'siz videolardan inanın ben bile zevk almıyorum. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.